Son senelerde hayatımıza giren yağlardan biri de soya yağı. Bugüne kadar soya yağı ile yapılan birçok araştırmada bunun obezite, diyabet, insülin direnci, karaciğer yağlanması gibi hastalıklarla münasebeti olduğu ortaya konmuştu. Fareler üzerinde yapılan yeni bir çalışmada ise soya yağının beynin hipotalamus adı verilen bölgesini de etkileyebileceği gösterildi. Hipotalamus, vücudun metabolik dengesinin sağlanmasında çok önemli olan bir bölgedir. Vücut sıcaklığı, tansiyon, kilo, sıvı elektrolit dengesi hep hipotalamus tarafından düzenlenir, dengelenir. İşte bu araştırmaya göre soya yağı ile beslenen farelerin hipotalamuslarında halk arasında aşk hormonu olarak bilinen oksitosin miktarlarının azaldığı gösterildi. Bu araştırmaya göre şayet aşık olmakta zorlanıyorsanız bence yediğinizi içtiğinizi gözden geçirin. Diyetinizde soya yağı varsa bunu acilen çıkarın, göreceksiniz.